Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. 21 Kasım gününden sizlere sesleniyorum. Borsa İstanbul 100 Endeksi 1.15 oranında artıyor. Peki onun haricinde dövizde durum ne? Dövize baktığımızda bakın dolarda 0.17'lik artış var. Euro'da da 0.15'lik bir artış mevcut. Emtialara gelelim. Altın, gümüş, Brent petrol hepsi artıyor. Brent petrol daha fazla 1.02, altın 0.66, gümüş 0.28. Ham petrol ise 1.12 oranında bir artış gösteriyor. Bakırda ve platinde ise azalmalar mevcut. Evet, dediğimiz gibi dün de bunu konuştuk. Bu Rusya'daki gerilim borsamızı olumsuz etkiliyor ama bugün baktığımızda şu an terse dönen bir hava var. Bakalım akşama kapanış nasıl gerçekleşecek? Evet, şimdi neyi konuşacağız? Yatırımları olan bir şirketimizi konuşacağız. Daha önce de açıklamalar var. 9 Ekim'de falan da açıklamaları var ama son açıklamalarına bakacağım. CEO Sinan Akın. Evet, jeotermal yatırımı hedefliyoruz demişler Zoran'la alakalı. Hem yenilenebilir enerji alanında hem de elektrikli araç şarj istasyonları alanında ilerlemeyi kendimize hedef olarak seçtik. Ayrıca jeotermalde yatırım yapmak istiyoruz. Bunun da önü açılmış olacak diye açıklama yapmış. Daha sonra yıl sonu hedeflerimizi yakalayacağız. Dağıtım tarafından zam gelmediği için orası bir miktar sıkışabilir. Ancak beklediğimiz şekilde yılı kapatmayı hedefliyoruz diyor. Dağıtım tarafından kastı devletin belirlemiş olduğu elektrik fiyatı arkadaşlar. Sonuçta enflasyon çok artmaması için bu tarz zamlar genelde Ocak-Şubat aylarına bırakılıyor. O yüzden yıl sonu hedefleri tutmayabilir diye söylemiş. <clears throat> Halka arzı öteledik demişler. Neyi kastediyorlar burada? Piyasa koşulları ve SPK süreci nedeniyle yenilenebilir tarafın halka arzını öteledik. Faizlerin aşağı yönlü dönmesini görmemiz lazım. Geri alım olabilir ancak alınmış bir karar yok diye de belirtmişler. İstasyonları tarafına 100 milyon dolar yatırım yapmışlar. Nereye? Şarj istasyonlarına. Yurt içinde 50, yurt dışında 50 olmak üzere 100 milyon dolar yatırım yaptık. 2030'a kadar her sene ortalama 30-40 milyon dolar ilave yatırım yapmayı düşünüyoruz diyor. Yani 6 seneden de bakacak olursak atıyorum ortalama 35 desek 210 milyon dolar gibi bir yatırım yapar. 6 senede yüzde burada 310 milyon dolarlık bir yatırım yapıyor. Kuveytli bir fonla %50 ortaklık payıyla beraber çalıştıklarını belirtmişler ve 800 megawattlık GES ihalesini haftaya açıklayacaklarmış. 1200 megawattlık RES ihalesini ilan etmiş olduk. 800 megawattlık GES ihalesini de haftaya açıklayacağız. 2035 dahil olmak üzere her yıl en az 2000 megawattlık YK ihalesi yapmak istiyoruz.
Bu kapasiteleri hızlı bir şekilde devreye alacağız. Böylece 2035'te rüzgar ve güneşte 120 bin megawattlık kurulu güce ulaşacağız diyor arkadaşlar. Şimdi peki 9 Ekim'deki açıklamalar ne? Onlar da tabii biraz bağlantılı, o yüzden onlar da biraz daha üstünkörü de olsa okuyacağım. Depolamalı RES projemiz için ortaklık kuracaklarını belirtmişler. Sadece yenilenebilir enerjiye yatırım olacak diyor. Bu yenilenebilir enerjiye ne kadar önem verdiklerini gösteriyor şirketin. RES projesi 400 milyon dolarlık yatırım diyor ve zorlu yenilenebilirin arzını rafa kaldırdık diyor. Şu an neyi? Faizleri bekledikleri için şu an bu halka arzı rafa kaldırmışlar. Peki özet raporda durum ne? Özet raporda durum kötü. Bakın. Durum kötü ama sebepleri var. Bir, şirket çok fazla yatırım yapıyor. İki, elektrik fiyatlarında artışın gelmemesi. Yani bunlar tabii ki önemli bulgular. Şimdi burada genel olarak baktığımızda olumlu görebileceğimiz ne var? Sadece öz kaynak büyümesinin devam ettiğini görüyoruz. Ve finansal borçlar azalıyor ve net borç azalıyor. Bunlar olumlu. Onun haricinde karlılık ve satışlardaki düşüşler tabii ki olumsuz. Ve son çeyrekte de 1 milyar TL'lik bir zarar var. Ama şirketin FK ve piyasa değeri bölü defter değerine geldiğinizde şirket artık neredeyse bedavaya gelmiş arkadaşlar. Yani 0.35 piyasa değeri bölü defter değeri hiçbir şey değil. O yüzden bu noktada şirketin çarpanlar olarak çok ucuz olduğunu söyleyebiliriz. Evet, 0.57 cari oran var. 49-43 kaldıraç oranı var. Ve öz kaynak karlılığı ise 20'lerde. Cari oran kötü, kaldıraç oranı ise güzel. Karnesine bakalım. 6'da 1 borçluluk, 6'da 3 büyüme, 6'da 4 karlılık mevcut. Herhangi bir temettü dağıtımı var mı? Yok. Bakın sürekli bedelli yapmış. Bunu da bilmekte fayda görüyorum. Evet, takas analizine baktığımızda ne göreceğiz? 3 aylıkta Ak Yatırım, Deniz Yatırım ve Yatırım fonları satıyor. Alanlar Deutsche Bank, Citi ve Bank of. Son 3 aydır yabancının topladığını görüyoruz. Aylık yabancı takasında ise yabancı son 3 aydır kuvvetli bir şekilde almaya devam ediyor. Fon pozisyonlarına bakalım. 412 bin lotluk bir artış var. Fonlarda 12 fondan 13 fona çıkmış. 5.82 milyon lottan 6.31 milyon lota kadar bir yükseliş söz konusu. Peki gelir tablosunda neler var? Onlara da bakmak lazım. Şimdi 20 milyarlık bir satış oluyor. Bunların maliyeti 17 milyar 630 milyon TL gibi bir maliyet var. Genel yönetim gideri 1,5 milyar TL civarında ve pazarlama satış giderlerini de çektiğimizde 1,5 milyar TL'lik bir faaliyet karı kalıyor arkadaşlar. Peki bilançoda neler azalmış, neler çoğalmış? Nakitte artış var. Finansal yatırımlar az da olsa azalmış. Ticari alacaklar az da olsa azalmış. Aşağı doğru gidelim bakalım Başka durumlar var mı? Duran varlıklarda maddi duran varlık artışı mevcut mu? Evet, maddi duran varlıklarda bir değişim yok. Az, yani çok az azalma var. Onun haricinde borçlara bakalım. Kısa vade yükümlülüklerde %1 artış var. Ticari borçlar %1 artmış. Diğer borçlar %1 oranında artmış. Uzun vadeye bakalım. Genel finansal borçlarda %9 oranında azalmış. Uzun vade borçlar epey bir azalmış. Onun haricinde ertelenmiş vergi yükümlülüğü %5 oranında artmış. Yani büyük bir rakam değil. Tabii ki önemli ama çok büyük bir rakam değil. Evet, yabancı para pozisyonu eksi 20 milyar TL'de, burada eksi 39 milyar TL'ye kadar da geldiği zamanlar olmuş. Eksi 20 milyar TL'de tabii ki iyi bir para pozisyonu değil. Bunun artı olmasını dilerdik. Burada döviz hareketlerinde işte yani altın, doların artması, euronun artması şirkete negatif etkileyebilir. Bu noktada dikkatli olmak lazım. Bu tarz hareketler şirket için olumsuz olacaktır. Ama genelde de zaten hep eksideymiş ama eksi 2 milyarlardan bakın eksi 9'lar, eksi 10'lar böyle aşağı doğru gittiğinizde çok fazla aşağı doğru gitmiş. Yani ama TL bazlı, evet. TL bazlı olduğu için aslında dolar bazlı hep aynı miktarlar diyebiliriz bu noktada. Evet. Ben seneye ve TL bazlı olup olmadığına bakmadım. Şu an onu net gördüğümde çok fazla bir şey değişmemiş. Hatta buralarda durum bayağı vahim yani. Eksi 40 milyar TL'den yine eksi 20 milyar TL'lere gelmesi iyi. Ya şirket istese tabii bunları karlılıklarla yavaş yavaş kapatabilir. Sonuçta bir Zorlu Holding'e bağlı olduğu için sadece Zoren'den gelen karlarla değil öbür türlü karlarla da bunlar kapatılabilir. Peki ne yapıyoruz? Investing'den Zoren'in performansına, mali durumuna bakıyoruz. Investing'de de bir işbirliği anlaşmamız vardı arkadaşlar. Bu anlaşma gereğince %70'e yakın indirim var. Aşağıda bizim kodumuzla girdiğimizde 1 ve 2 yıllıklarda %70'e yakın indirim var. Efsane Kasım çerçevesinde. Ama ne kadar devam edecek? Çok fazla gün daha devam etmeyecek. Bu yüzden eğer almayı düşünen varsa elini çabuk tutması gerektiğini söyleyebilirim. Evet, mali durum iyi bir performans diyor. Yani ortalama 5 üzerinden 3 vermiş. Peki son dönemdeki finansal sağlık geçmişine nakit akışı sağlığına 2.54 vermiş. Büyüme sağlığına 2.15, fiyat momentumu 2.43, karlılık sağlığı 2.44, göreceli değer ise 3.65. Bakın burada mesela bu hani Pro'yu aldığınızda göreceli değer ne dediğinizde bakın burada nelere bakılarak bunun karar verildiğini görebiliyorsunuz. Yani kazanç getirisinden tutun da serbest nakit akışı getirisine kadar, piyasa değerine kadar bir sürü seçenekle ne yapıyor? Size bir göreceli değer oluşturuyor. Ve bunun sonucunda da ona da bir puan veriyor 5 üzerinden 3.65. Evet, şimdi geldik teknik analizine. Teknik analizde baktığımızda aslında şirketin dip noktalarda olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Bakın bu bölgede bir düşüş trendi var ve hala da devam ediyor bu düşüş trendi. Hani bunun bittiğini de söylemek mümkün değil. %45 oranında da şu an için düşmüş diyebiliriz. Az bir düşüş mü? Değil tabii ki. Fibonacci seviyelerine baktığımızda ise artık 786'nın bile altına kırmış. 3.99 burada görülen en kuvvetli destek noktası. 200 günlük ortalama vesaire hepsi aşağı yönlü kırılmış. Hepsi hak getire diyoruz. Yani hiçbir ortada yok. Buralarda tabii 5.13 ve 4.63 kuvvetli destek noktalarıydı. Yalnız burada bakın 1, 2, 3, burada da 4 kere falan destek olmuş ama yetmemiş. 786 destek noktası ise o kadar dahi direnemiyor. Direkt aşağı yönlü kırılıyor. Allah'tan burada duruyor. Burada da durmasa durum daha da vahim noktalara gidecek. Ama şu an için %45 fiyatının tepe noktasından aşağıda olması tabii ki yeni yatırım yapacaklar olanlar için bir avantaj sağlar. Ama her zaman dikkatli ve kademeli olmak lazım. Çünkü konjektörün ne olacağı belli değil. Neyin ne zaman ne gerçekleşeceği belli değil. Yani buraları bedava noktalar mantığıyla da bakamayız. Ama pahalı noktalar olmadığını da söyleyebiliriz. Özellikle de çarpanlarına bakarak. Evet, videoyu bu noktada tamamlıyorum. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.